Hayır mı babu? Ne geldi buraya? Başka yer mi kalmadı? Sabahın erkenden gelmişim buraya. Başka yere git. Ha o karşıya git.
Ne var baba, kasap başı, pazarı da baştan başa tiken dolu. Herkes rızkını götürür.
Rahmi, benim yerimde niye oturmuşsun?
Burası senin yeri mi?
Benim yerim daima burada, ben oturmuyorum mu?
Kapının yeri mi?
Kapılı yerim e, değil ki bile her zaman müstecili ben değil miyim?
yirmi dört saat burada oturuyorsan biraz da ben otururum.
Niye sen oturuyorsun babu? Senelerden beridir ben burada oturmuyorum mu? Kalk yerimden. Ha? Terbiyesiz.
Yavaş baba yavaş.
Kalk lan sen de kalk. Ya sen buraya niye gelmişsin lan?
Ya rızkımı gezeyim görmeyeyim sen.
Yürü hadi buradan kalk, benim yerim burası.
Ya sabır ya.
Yürü git o tarafta otur. Bizim müessesemiz yirmi dört saat açıktır. Bundan sonra Ramazan boyunca hem gece hem gündüz hizmet yapmaktayız. Sayın halkımıza tabi duyurulur.
Düşündük taşı.
Ahmet Usta biz düşündük taşındık biz yerimizden bir yere gitmedik.
He.
Oralarda kimse gelmiyor.
Yok.
Burası insan dolu.
He.
Bak kafamı bozmayın. Seni topal olmadığı, seni de çolak olmadığı burada herkese söylerim, rezil olursun ha.
Ahmet Usta sen bizim ayarımızı söylesen senin kör olmadığını da biz herkese söyleriz ha.
He.
Tamam baba tamam. Bu işi karıştırmayın. Başka adam da yanınıza koymayın, oturun.
Yok baba yok.